Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, oruç bölümü dördüncü derse geldik. Önceki dersimizde biz e, orucun kefaretlerini işledik. E, işte e, eğer mesela kişi ölürse ve Ramazan bu borcu varsa mesela onun yerine her gün bir müt e, fidye olarak verilir. Yine eğer mesela yaşlı kişi e, veya hasta kişi mesela oruç tutamıyorsa yine onların yerine her gün için e, onlar her gün için bir müt fidye olarak verir demiştik. Yine hamile ve çocuk emziren kadınlarla ilgili, bir de hastayla ilgili ve yolculuğa çıkan kişilerle ilgili e, kefaret hükümlerini söylemiştik. Bugünkü konumuzda ise inşallah ihtikafı işleyeceğiz. E, ihtikaf nedir? İtikaf beklemek demektir. Ancak yani şeriatta ise itikaf e, niyet edip camide beklemektir. Yani camide e, hayır sevabını umarak beklemektir. E, bu tabi itikaf e, Ramazan'ın son on gününde çok hayırlıdır. Zaten itikaf e, orada yani sünnettir derken hani her zaman sünnettir ancak orada sünnet-i müekkede diyebiliriz. Yani sevabı çok daha fazladır Ramazan'ın son on gününde. Sebebi ise hani insanların Ramazan'ın son on gününde itikafa girmesinin sebebi de Kadir Gecesi'nin hani Ramazan'ın son on gününde olabileceği düşüncesidir. E, İmam Şafii'ye göre. Faslun vel itikafu sünnetun. İtikaf sünnettir. Mustahabbetun ve sevabı fazla olan ve e, çok İslam'a göre çok güzel olan bir davranıştır. İtikaf için iki şart vardır. Ve lehu şartani. E, en niyetu birincisi niyettir. Yani niyet ettim itikafa girmeye denilir. Eğer mesela Arapça ise neveytul itikafe denilir. Veya neveytu sünnetel itikafi denilir. Onun dışında ve lübsu fil mescid. Bir de mescitte beklemek. Yani itikafa niyet ettikten sonra mescide girip birazcık beklemesi gerekiyor insanın. Bu sünnet itikaf için geçerlidir tabi. Mescide girecek, biraz bekleyecek, daha sonra dilerse çıkabilir, yani sorun değildir. Yani mesela normal vakitlerde de yani illa Ramazan'ın son on gününde insanın kendisini itikafa kapatması gerekmiyor on gün boyunca. Yani mesela normal camiye gidildiği zaman normal günde Ramazan'ın dışında da namaz vakti için cemaatle namaza gidecek kişi niyet ettim itikafa girmeye denildiği zaman artık o niyetten sonra camiye girip namazını kılıp tesbihatını çıktı, çıkana kadar ki sevabı yani iki kat belki üç kat belki on kat daha fazla olur. Yani çünkü orada artık yani bir nevi itikafa girme niyeti getiriyor onunla beraber. Onun için yani e, çok hayırlıdır. Bir de hani sünnet olan itikafta durum şudur. Hani itikafta mescide bekleme dedik. Yani mesela diyelim ki Abdest ihtiyacı için, lavabo ihtiyacı için çıkabilir veya gusül ihtiyacı için, e, duş ihtiyacı için çıkabilir, yemek ihtiyacı için çıkıp gelebilir. Bu tabi sünnet olan itikaftır. Yani dilediği gibi çıkıp tekrar gelip girebilir. Yani niyet etti, sonra kapıdan çıktı, camiden çıktı, gitti, işini halletti. Bir iki saat sonra yine girdi, yine niyetini getirip yine girer. Sorun değildir yani. Hani itikafa girdim demek yani bir daha çıkamam anlamında değil. Bu sünnet itikaf için söylüyoruz. Ancak bir de e, menzur itikaf diye bir itikaf çeşidi var. Mesela kişi diyor ki itikafı kendisine farz kılıyor, nezrediyor. Diyor ki işte ya Rabbi söz veriyorum bu Ramazan'ın son on günü e, ben itikafı kendime farz kılıyorum. Yani o zaman bu adam böyle dedikten sonra artık mesela diyelim ki bu önümüzdeki Ramazan'ın son on günü diyor. O zaman önümüzdeki Ramazan'ın son on günü bu kişinin itikafta bulunması zorunludur. Ve gerçek bir özrü olmadan da o itikaftan çıkamaz. Bakın bu insan kendisine farz kılmışsa, sünnet itikaftan bahsetmiyoruz. Adam ya, e, ya Rabbi diyor ben eğer bu Ramazan'a ulaşırsam son on günü işte söz veriyorum, itikafı kendime farz kılıyorum, itikaftan çıkmayacağım son on gün. Böyle dediği zaman itikafa girmek zorunda. İşte gidip niyet ettim nezredilmiş itikafa girmeye diye camiye girecek, itikafını yerine getirecek. Ancak insani ihtiyaçlarından dolayı mesela e, camide yemek yenmez. Yemek yemek için çıkabilir. E, lavaboya gitmek için, abdest almak için veya diyelim ki mesela camide rüyada ihtilam oldu. İşte cünüp oldu. Gidip mesela cünüp olarak camide beklemesi uygun değil. Gidip duş alıp hemen geri dönebilir. Yani ancak bu tür ihtiyaçlarından dolayı veya mesela diyelim ki hasta düştü ya hastalığı da böyle hafif bir hastalık değildir, ağır bir hastalıktır. Ancak mesela onun hastalık sebebiyle çıkabilir. Kadın mesela hayıza girdi mesela veya işte hayızlı olduğu zaman orada bekleyemez, mecburen çıkıp gidebilir. Bu gibi durumlarda sadece çıkabilir e, nezredilmiş itikaftan. وَلَا يَخْرُجُ مِنَ الْاِعْتِكَافِ Bak çıkmaz itikaftan. Hangi itikaftan? El-menzuri nezredilmiş itikaftan. İlla lihacetil insani ancak insani bir ihtiyaçtan dolayı çıkabilir. İnsani ihtiyaç dediğimiz az önce bir saydık. İşte tuvalet, abdest, ondan sonra e, eğer mesela ihtilam olmuşsa ihtilamla ilgili bu tür nedenler. Veya özrün veya bir özlü, özrü vardır. Bu özür nedir? Min haydin mesela ya hayıza girmiştir kadın itikaftaydı. Hayız günü geldi. Hayızda olduğu halde camide durması haramdır. Mecburen çıkacak mesela. Hayızı bitene kadar. Ev meradin veya mesela bir hastalık. Ancak öyle bir hastalık ki La yumkinul mekamu mukamu ma'ahu. Onunla beraber o hastalıkla camide durması mümkün değil. Yani öyle bir ağır hastalık olacak. Yani hafif mesela nezle oldu, tamam hadi bana yol göründü meselesi değil. Yani nezle olsa yine camide kalacak çünkü bu hafif bir itikaftır. Şey bu hafif bir hastalıktır. Yani mesela diyelim ki yatalak bir hasta oldu. Mesela diyelim ki yani hani bademcikler şiştiği zaman insan konuşamıyor, bir şey yiyemiyor, bakıma ihtiyacı var, birisinin ona yemek yedirmesine ihtiyacı var, ilaçlarını vermesine ihtiyacı var ya, mesela bu tür bir hastalık olursa ancak mesela itikaftan çıkabilir. Tabi hastalığı bittiği zaman direktmen <coughs> geri gelecek. Veya işte vesaire bir şekilde bir özür varsa, ciddi bir özür varsa, mesela diyelim ki korkuyorsa o zaman itikaftan e, çıkabilir. Yani ancak dediğimiz gibi bu söz söylediğimiz itikaf türü e, kendisine kişinin farz kıldığı itikaf türüdür. Sünnet itikaf değil. Sünnet itikaf adı üstünde sünnet, itikafa girdiği birazcık yani bu namazda tumanine dediğimiz yani bir rükünün yerine gelmesi için beklenen süre var ya, mesela beş altı saniyeli hani üç defa Subhane Rabbiyel Azim diyebileceğimiz bir süre. Yani e, o kadar kısa bir süre beklemesi bile itikaf için yeterlidir. Hemen yani camiden çıkabilir kişi mesela sünnet itikafta. Bir sebebinin olmasına da gerek yoktur yani. Ancak e, kendine nezredilmiş itikaf öyle değildir maalesef. E, ondan bu saydığımız özürler olmadan çıkamaz. Bir de itikaf ve yapturu bil vatı. Vatı yani ilişkiye girmekle bozulur. Yani mesela camide nasıl ilişkiye girilir diye bir soru akla gelebilir. Camide ilişkiye girmesine gerek yok yani. Diyelim ki e, eve gitti yemek için. Hani demiştik ya yemek için eve gidip gelebilir. Eve gitti o esnada eşiyle ilişkiye girdi mesela. O zaman yani evde olmasıyla ilişkiye girmesiyle yine itikafı bozulur. Çünkü onun eve gidip yemek yemesi bir ihtiyaç dolayıydı. O adam hala itikaftaydı. Dolayısıyla itikafı bozulmuş olur. Veya mesela kendi kendine yine e, kendisi kasten mesela eğer e, şey yaparsa yani kendisini mutlu ederse e, o zaman yine itikaf bozulur. Ancak yani elinde olmadan yani baktı ki mesela ihtilam olmuş, o zaman sorun değildir. Zaten biz demiştik kendi kendine mesela diyelim gece yattı, sabah baktık ki ihtilam olmuş, o zaman hani itikaf onunla bozulmaz. Kasten çünkü bunu yapmamış. O zaman gidip e, guslünü alıp geri dönecek. Ancak mesela kasten onu yapmışsa o zaman itikaf e, bozuluyor.
İtikaf e, ilişkiyle bozuluyor. Bir de onunla bozuluyor. Evet, bu dersimizde itikafı işledik. Sünnet itikafı işledik. Aynı şekilde e, nezredilmiş, yani farz kendisinin, kişinin kendisine farz kıldığı menzur itikafı işledik ve onun e, menzur itikaftan hangi şartlarda çıkabileceği ve hangi şartlarla bozulacağını işledik. Ve böylelikle e, oruç kitabının sonuna geldik. Dört derste oruç kitabını bitirdik. İnşallah sonraki dersimizde hac kitabını işleyeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.